Tatlı Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 yaşına girdim.
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hangisi? Hangisini alalım? Bunu mu alalım?
Aa ikisini de istiyor.
Bu mu bu mu? Hangisi? Hangisi? Bu mu? Gördün mü bu?
Siyah mı istiyorsun Zümra?
Hangisini istiyorsun?
Tamam onu alalım o zaman.
Ben büyüdüm artık. 4 sene ne kadar çok geçti ya. Artık bu elbisemi giyebiliyorum. Ben annem ve babamı çok seviyorum. O yüzden bu üstümü de seviyorum. Bay bay.
Kimseyi görmedim ben Senden daha güzel.
Zümra sana bir hediyemiz var.
Bak bakayım bana bir. Bak.
Ne?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Tut bunu şimdi. Bunun parçaları da var. Dur dur.
Zümra o ne olabilir sence?
Bilmiyorum.
Bir bak bakayım.
Kocaman bir şey.
Neye benziyor kızım?
Balık mı?
Evet. <laughs> Akvaryum. Onu duvara asacağız.
Onu duvara asacağız. Ben yetiştirmem.
Yetişirsin yetişeceğin yere asarız.
Tam şu orta boyu asalım.
Tamam.
Orta o yere asalım.
Şimdi içine balık koyacağız. Hazır mısın? <laughs> Mutlu oldun mu?
Şurası kırılır. Dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Balık tahmin ettim. Balık silahdan bulacağız ya.
Balık değil bunlar ot.
Gel sen de gel oğlum hadi ablanın yanına.
Balık silahdan bulacağız.
Ot, ot besleyeceksin onun içinde.
Balık silahdan bulacağız sen de ya.
Bu yem değil. Bu kum.
Ne? Şöyle taş gibi değil mi?
Bugün duvara asılan fanusumuzu hazırlıyoruz.
Bu kum zaten evet. Taş oluyor yani.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Anne. Anne koyuyor.
Evet Zümra'nın doğum günü hediyesi.
Koymasın beklesin yerinde.
Zümracığım beğendin mi?
Evet.
Çok güzel bir akvaryum değil mi?
Bekle otur daha dur. Onu peçeteye beraber ondan sonra bak sallama.
Evet.
Bunu duvara asacağız.
Dur.
Böyle mi duvar? Ben böyle çizdim.
Evet böyle duracak. Şimdi balığımızı da koyacağız içine.
Baba.
Bakayım yapmışsın.
Süsledik şimdi bunu.
Aferin yapmışsın bak.
Hadi sarıl buna. Aa.
Ben yedici çocuk. Ya anne.
Şimdi balığımızı koyuyoruz yerine. Şimdilik buraya astık.
Zümracığım balığımızı yerine koyacağız. Aldığımız balığın cinsi beta balığı ama önce bunu tabii ki açmamız lazım bu poşetini.
Bak mor renkte aldık sana balığı ama tam gözükmüyor şu an.
Evet.
Zümra balığına isim koyalım. Ne olsun?
Minnoş.
Minnoş mu?
Evet. Minnoş.
Minnoş mu?
Aa, adı Zümrüt olsun.
Yukarı git oğlum.
Aa, sütün nerede yaşıyor baba?
Evet, hoş geldin balıkçık yeni evine.
Çek.
Şimdi ilaç dökeceğiz. Bir damlacık. Bak. Mor renkte.
Ama bunu koy.
Zümra ne yapıyorsun?
Balon şişiriyorum.
Ne balonu bu?
Dört balonu.
Neden şişiriyorsun?
Çünkü benim bir gün doğum günüm.
Evet. Oo, Zümra kocaman yaptın. Aferin kızıma. Kızım benim 4 yaşına giriyor. Ah, Çok güzel. Ama ters tuttun.
Ha.
<laughs>
Ah, düştü.
Daha ters oldu.
Ha.
<laughs> Bak şöyle olacak. Bak. Böyle olacak. Tut böyle. Ay hayır. Böyle tut. Böyle olacak. Dört. Nasıl hissediyorsun?
Bir daha şişireceğim. Kocaman olacak.
Tamam.
Benim benim doğum günüm.
Bugün Zümra'nın doğum günü. Ona yaş pasta yapacağız.
Hem de süslü.
Şimdi. Evet ve çilekli yaş pasta.
Evet, hem de dezli.
Şimdi krem şanti hazırlayacağız.
Tam sen nasıl oluyor?
Böyle pakette hazır alıyoruz krem şantimizi. Zümra'cığım şimdi krem şanti yapıyoruz. Bunu dök bakalım.
Tamam.
Dur bekle şuradan dökelim.
Tamam. Evet, tamam.
Aferin kızıma. Dur. Dur etrafa dökülmesin.
İyi, toz toz oldu.
Evet toz toz oldu. <laughs> Evet şimdi bir bardak süt koyacağız üstüne. Zümra koyacak. Bekle bunu bir hazırlayayım. Tamam. Dök bakalım. Şöyle birlikte dökelim.
Hayır, hayır.
Evet hadi Zümra'cığım.
Hayır ama.
Tamam. Tamam bunu da sen koy hadi tamam.
Ama tek başıma.
Aferin sana ver bakalım. Hadi yap bakalım evet. Yap yap yap. Aferin sana. Hadi devam et. Biraz da ben yapayım. Oo.
Çok, çok güzel yiyeceğiz herhalde ya.
Pastamız hazır. Şimdi krem şantileyeceğiz. Acaba bu kaba mı yapsak daha şık bir kaba mı yapsak? Ya da buna mı yapalım?
Bunu yapalım bence.
Tamam. Hadi şimdi sürme, sürelim.
Nasıl süreceğiz?
Sür. Şunu al sen sıyır. Ye bakalım. Ye bakalım. Huhu. Sen ne yapıyorsun?
Balon şişiriyorum.
Hala balon mu şişiriyorsun? Yerim seni.
Kötü ayakı oldu.
Şimdi çileklerimizi de yıkadık. Mis gibi oldular. Bunlara göz yapacağız.
Krem şantiyle mi göz yapacağız?
Evet. Şimdi krem şantimizi döktük. Düzlüyoruz. Düzledikten sonra çileklerimizi yerleştireceğiz. En zevkli kısmı değil mi?
Krem şantiyi de bulalım ben.
Bayıldın mı? Ben de bayılırım.
Evet.
Ama onları yeme sakın. Onlara göz yapacağız.
Ha, biraz biraz.
Tamam.
Biraz.
Şimdi çileklerimizi de koyacağız.
O ne?
Bunu en ortaya koyacağım.
Tamam.
Hop kocaman. Hoppa.
Kocaman. Ah, Ben bunu
Dur ama iyice sudan bir geçsin. Bekle. Ops kardeşi geldi.
O da şuraya olsun. Diğer kardeşi de geldi. Diğer kardeşi de geldi. Ve diğer kardeşi de.
Zümra şimdi çilekleri yerleştiriyor.
Yani o da şöyle olsun.
Aferin iki tane. Yan yana olacaktı. Tamam. Çok güzel oldu. İki tane hazır bile.
Bir tane daha.
Yap kızım.
Alıyorum ben de. Açıyı alıyorum.
Tamam. Aferin kızıma.
Çok yana oldu ya.
Tamam ben onu düzeltirim.
O ağlayan oldu.
Evet ağlayan oldu.
Ağlayan.
<laughs> Tamam yavaş yap. Tamam yeter. Tamam kızım yeter. Oldu. <laughs> Evet şimdi çileklerimizin üstüne göz yapıyoruz. Zümra sana babanla hediye aldık.
Bu senin ikimizin annenle benim hediyemiz tamam mı? Bak açalım gel.
Bakalım beğenecek misin?
Bakalım beğenecek misin?
Musab'cığım hadi sen de bak oğlum.
Gel oğlum sen de. Bakalım beğenecek misin?
Bu ne ki?
Bu sana bir mektup. Bizim resmimiz olan. Bak ne yazıyormuş çıkartalım. Mektubumuzda bir tane resim koymuşuz. Ve arkasında bir yazı. Ne yazıyor? Bu yazıyı annen yazdı tamam mı? Canım prenses kızım. Sen benim ömrüme ömür katanımsın. Bugün 4 yaşına giriyorsun. Her anım seninle geçiyor. Seni hiç yalnız bırakmayacağım küçük sevgilim. Seni çok seven annem ve baban.
Seni çok seviyorum kızım.
Dur şimdi bunu bakalım bunda ne var? Ne var bunda ya? Bakalım.
Aa şurada ne yazıyor? Şurada ne yazıyor?
Orada smile diyor. Sonsuza dek gülümse diyor.
Hazır mısın? Çok beğeneceğine inanıyorum.
Da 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 dam.
Oo.
Sana kar küresi aldık.
Ay, açalım da bakalım.
Açalım da bakalım. Al.
Beğendin mi? Sadece ışık yanıyor bir tane.
Şarkı yok. Işık yanıyor sadece. Renk renk ışık yanıyor.
Hayır anne kar da yağıyor ya.
Evet, kar da yağıyor.
Evet karda ya. Bak salla. Gördün mü? Sonra bir de bunu aldık sana.
Beğendin mi aşkım?
Anne.
Koy onu kapatalım. Buraya koy. Bekle dur açı.
Ben açacağım.
Kutuyu yırtma diye ben açıyorum tamam mı? Bak köpükmüş bu ya. Bu hediye değil.
<laughs>
Ama bakalım belki hediye çıkar. Aman bu ne ya?
Bu ne ya?
Bu neymiş ya?
Gece lambası gibi bir şey.
Bu gece lambası evet. Bak. Böyle gece lambası.
Nasıl ısı yanıyor?
He?
Nasıl ısı?
Bunun ışığı nasıl yanıyor biliyor musun?
Nasıl?
Diyeceksin ki annemi babamı çok seviyorum. Söylesen.
Hı.
Söyle bak bir.
Musab. Anne,
Ay Musab söyledi.
Gördün mü? Musab söyleyince yandı.
Böyle bir gece yani Nasıl kapanıyor?
Gördün mü? Nasıl kapanıyor? Uyudum. Gördün mü?
Şu kartını çok beğendim ben.
Bunu beğenmedin mi?
Onu da beğendim ama şunu da beğendim, onu da beğendim. İki tane, iki tane sık yanan.
Gördün mü? Evet, iki tane ışıklı şey aldık sana. Şimdi
Yok.
Zümra bir daha dedirttir.
Annem ve babamı çok seviyorum de. Annem babamı da çok seviyorum.
E babası açılmadı bu ışık. Annem babamı çok seviyorum dedi.
dedi mi ya?
Evet.
Açılmadı.
Anlayamadı herhalde ışık. Zümra bir de sen söyle.
Annem ve babamı çok seviyorum. Yine açılmadı.
Ne yaptınız ya?
Ya açılmıyor ya.
Bir bakayım ya. Bir daha söyleyin bakayım biriniz.
Annem ve babamı çok seviyorum.
Aha açıldı işte.
Böyle uzun.
Çok güzel değil mi oğlum?
Şöyle kamerada görsün nasıl güzel durduğunu.
Uyudum. Olmadı.
Çünkü hava aydınlık.
Ve uyumadın.
Ve uyumadın.
Aa, anne.
Da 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 dan. Gül şimdi. Gül ne olacak? Canım prenses kızım. Sen benim ömrüme ömür katınımsın. Bugün 4 yaşına giriyorsun. Her anım seninle geçiyor. Seni yalnız bırakmayacağım. Küçük sevgilim. Annen ve baban. Tam. Evet arkadaşlar Zümra 4 yaşına girdi.
İyi ki doğdun kızım.
Pastiş.
Pastan mükemmel değil mi? Çilekli pasta. Merhaba çilekler.
Merhaba.
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun?
Merhaba. O balon oynayıp duruyor yani. Ya ne yapıyorsun ya?
Öpücük at bana. <laughs> Seni çok seviyorum kızım.
Anneciğim seni seviyorum iyi ki doğdun.
Ama bu senin doğum günün.
Ben de doğdum iyi ki.
İyi ki doğdun. <laughs> Musab sen de iyi ki doğdun.
Taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun. Hep sen ol yanımda olsun. Gecemi gün ettin.
Hani gözlerin var ya Bülbülleri susturup dinlerdim Tatlı sözlerin var ya Katmer katmer gül açar gönlümde Hani gülüşün var ya Daha mutlu olamam ömrümde Beni öpüşün var ya Senden başka senden başka Gözüm görmez hiç kimseyi Senden başka senden başka Kalbim
Senin olsun ah. Her daim burada.
Kal dayanamıyorum.
Ready? Let's go. Happy birthday to you.
Yeni yılın kutlu olsun.
Happy birthday to you.
Solla gidelim yanından geçelim Sonunu bile bile arabana binerim Solla yanından geçelim Sonunu bile bile arabana binerim.
Doğru mu? Zümra güzelce aç ya.
Zümra?
Daha açmadım bak güzel.
Abdullah dayın mı verdi onu size?
Al ipini. Hop al yakala.
Yakaladım.
Ay o ne?
Oha!
Size bant var.
Süpürge.
Bir de Musab'a bak yavaş.
Yavrum Mustafa.
Buralardan buralar.
Tipe bak tipe.
Buradan açılıyor. Neden açılıyor bizim evde?
Çünkü burada bantla tutturmuşlar bunu.
Musab o da senin hediyen mi? O ne peki?
Tam Musab'a göre bir hediye oldu.
Al bakalım aç şimdi. Aç.
Hadi merak ettim. Ben edemedim.
Al.
Oo! <laughs>
Oha yani.
Al.
Yani.
Harika.
Yardım edeyim mi?
Onu çalacaksın değil mi?
Bakayım o bilecek mi nasıl?
Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın.
Ne yapmışlar ya? Dur yırtmadan açalım.
Ne güzelmiş o ya. Daha onun şeyi de varmış Musab bak. Şurada tentenesi var. O tenteneyi
Hadi gel.
Gel elimi öp bakalım. Bir de alnına koy şöyle. Heh. Benim niye öpmedi lan? Al bakalım. Musab nerede? Musab da gelsin. Koş koş koş.
Oo, o ne ya öyle?
Koş. Gel işte.
Elini öpeceğim diyor.
Sen git sen.
Heh. Oğlum orada olmaz. <laughs> Bir de alnına şöyle. Heh. Al bakalım bu da senin hediyen. Bir de ben seni öpeyim. Oh tamam.
Oo, Musab neymiş ya?
Nereden yapıyor bu?
Nereden açıyor bakalım yardımcı olayım ben sana. Aha buradan açıyor.
Neymiş o ya? Sana da mı hediye almışlar Musab?
Oo.
Muaz dayısı. Bir araba. Polis arabası herhalde.
Aynen.
Ne?
Vay arabaya bak be. Hadi sen.
İtfaiye mi?
Ee,
Çok güzel bir arabaymış.
Hayır polis.
Bunu ama Musab'la beraber oynamamız lazım Zümra. Bu iki kişilik bir oyun.
Polis arabası mı?
Bu da Zümra'nın hediyesi.
Ne bu hediye?
Dur çocuğun araba almış ya.
Oo.
<laughs> Vay.
Getir onu da açalım.
Kim aldı?
Ben.
Hayır.
Sen mi aldın?
Kim aldı?
Evet ben aldım kendime.
Hayır.
Ben aldım kendime diye.
Esra ablan aldı ya onu sana.
Hayır Esra.
Zümra, Musab şunun fotoğrafına bakacağız oğlum. Dur.
Zümra seçti Esra abla salıverdi.
Evet Musab burada ne çıkıyor Musab?
Fotoğrafına bakalım. Bırak bakayım bir onu. Musab şunu bırak.
Musab sana bir hediye çıkıyor.
Musab, Musab, Musab buraya bak.
O Zümra'nın hediyesi.
Tamam beraber oynayacaklar canım.
Kavga ettirecekler ya.
Tamam. Bak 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 şimdi burada ne çıkacakmış. Aç bak bakalım al. Al Musab'cığım.
Heh.
Zümra'nın doğum günü olduğu
Ah, önce dedenin eli
Şu diyor.
için
öpülür ya.
Mavi. Önce el öp.
İyi tamam. Al.
kırılmasın yine geçenki gibi.
Aha.
Hatta şeyden ayrıl, ikisini de parçalarsın.
Zümra bir şey çıktı burada. Zümra bir şey çıkıyor. Zümra bir şey çıktı.
O ne ya?
O benim. Ya o benim Musab ya.
Tamam ikinizin ikinizin.
Önce bir bütün oyuncakları kaldıracaksın ondan sonra oynayacak.
Oğlum şunu parça.
Bak gidiyor araba.
Abdullah kıracak şimdi kırdıracaksın Abdullah. Abdullah.
Evet.
Misafirlikte çok Oynamıştım.
Ben de oynamak istiyorum bana vermiyor bak. Senin değil mi oyuncak?
Oyuncak benim yok.
Ver bakayım şunu. Zümra izin veriyor bana. Ver lan şunu.
Abdullah bağırtırma şunu.
Bu da benim hediyem. Önce elimi öpmen gerekiyor.
Benim elimi öpmedin.
Elim, elimi tuttu.
Bir dakika.
Heh, aferin.
Zümra benim elimi öpmedin kız sen. Ben oyuncak aldım sana bir de benim.
Al bakalım.
Öp ya.
Bakalım o hediyeyi hatırlayacağım mı Zümra?
Ne yapıyordun ki?
Ya.
Aa, o ne Zümra?
Hatırladın mı onu? Aha biliyor kız çalıştırmayı da. Onun içinde şey vardı. Ucu vardı. Ver bakayım. Düşmüş.
Ay ne kadar güzel. Ya bu da benim hediyem.
Bu ne?
Şu startı ver hele.
Yapışkan değil
O da
Anne.
Ne?
Vay.
Elsa.
Barbie kız o.
Hayır, Anne o.
Al sen sıfır.
Elsa ile Anna mı?
Hatta bizim babam bak çizdim bak babama sor.
Aa, Gidelim. Gidelim anne hadi. <laughs> Tamam anne sen önden geç. Dur. İyi ki doğdun Zümra.
İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Üfleme.
İyi ki doğdun Zümra.
Çekil kaptanım. Çekil üfleme. Çekil bir.
Allahümme seyyidina
Hadi üfle bakalım.
Üfle kızım şimdi.
İyi ki doğdun
Üfle kız. Aferin.
İyi ki.